Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle size dünyanın en az satan oyun konsollarını sıraladım. En az satan 10 oyun konsolu burada. Detaylı bir inceleme yapmayacağım. Sadece isimlerini ve görüntülerini göstereceğim. Birincisi Dreamcast. Dreamcast en rezil oyun konsollarından biri. Hala da öyle olmaya devam ediyor. Ve 1 GB'lık RAM'iyle, 1 GB'lık hafızasıyla hala da dünyanın en az satan 10. oyun konsolu olmaya hak kazanıyor. Hak kazanıyor. Detaylı bir inceleme yapmayacağım dediğim gibi, siz istiyorsanız kısa bir araştırmayla hepsini bulabilirsiniz. Görüntüsü de PlayStation 1'i andırıyor. İkinci olarak Turbo X16 var. List of Turbo X16 var. Bunun küçük bir kardeşi de var ama kardeşi zaten dünyanın en rezil oyun konsolu benim için. Bu oyun konsolu da her zamanki gibi en az satan 9. oyun konsolu ve adını şimdiye kadar duymadığınız, hatta görüntüsünü bile görmediğinize eminim. Sega Saturn. Sega Saturn daha çok bilinen bir konsol ama yine de çok az satıldı. 1.7 milyon satışıyla Sega'nın en rezil oyun konsollarından biri oldu. Ay şunların ne kadar satıldığını <laughs> söylemeyi unuttum. Dreamcast 9.13 milyon satışla 10. en az satan konsol olmuş. Bunun ne kadar satıldığını ben göremedim ama siz buradan bir yerden bulursunuz. Sega Saturn 1.7 milyon satılmış. Aa, Sega CD. Bu güzeldi ama ben bunu bir keresinde oynamıştım. Bir arkadaşım da vardı. Doğum gününe gitmiştik. Arkada gizli gizli oynamıştık. Bir tane kızın doğum gününe gitmiştik. Arkada gizli gizli oynamıştık. 1.5 milyon satışıyla dünyanın en az satan 7. oyun konsolu olmaya hak kazanıyor. Ama benim anaokulda bir arkadaşım da vardı dediğim gibi. Ama 3DO çok güzel bir konsol. Çok güzel bir konsol değildi. Ama yani iyiydi yani. Dönemdeki birkaç oyunu kaldırabiliyordu.
En azından bir tane oyunu falan kaldırabiliyordu. Ama 1 milyon satış almış ve en az beğenilen oyun konsolu olmuş. Sıradaki oyun konsolu Nintendo Virtual Boy. Virtual Boy. Bu konsolun görüntüsü falan çok garip ama dönemin iyi dönemde çok kötü bir başlangıç yaptı ve öyle de geçti ve bu sebeple bu listemize 5. sıra olmaya hak kazanıyor. Dördüncü sırada <laughs> CDI, ben bunu bilmiyorum. Ama yani 1980'li yıllarda bayağı bir popüler bir konsoldu diye hatırlıyorum. Tek bildiğim bu. Sonra popüler dediğim de böyle bir 300 bin falan satıldı. 300-500 bin falan satıldı yani. Yine de çok berbattı. Üçüncü sıramızda Atari Jaguar var. Bunun ismini bile almak istemiyorum. Bu kaç satıldı bilmiyorum ama herhalde bir 150 bin, 500 bin satıldı, 150 bin, 100, 200 bin falan satıldı. Ben oynamıyorum. <laughs> Ya bu nasıl en az satılan ikinci oyun konsolu olabilir ya? Bunu hatırlayan yok. 1994 yılının en rezil oyun konsolu birinci sırada olmaz. Olabilir. 42 bin satmıştı galiba bu. Öyle hatırlıyorum. Hayır, yakında 43 bin olacak. Apple'ın Pin Pin modeli bu, söylemek istemediğim bir konsol. Bir dahaki videomda da, uzun zamandır video çekemedim dediğim gibi, bir dahaki videomda da en çok satan 10 oyun konsolunu söylerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.